Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile daha karşınızdayız. Bu videomuzun konusu sultan papağanları neden ölür? Bu konuyu çekeceğiz arkadaşlar. Arkadaşlar videoya geçmeden önce her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayalım. İyi seyirler dilerim. Evet arkadaşlar, hayvanlarımızın neden öldüğünü genelde internetten sorgularız. Google ya da YouTube yoluyla genelde insanlar neden hayvanlarının öldüklerini merak ederler. Aslında en son çekilmesi gereken video ilk çekilmesi gerekiyor ki insanların e, hayvanları ölmeden bu videoyu izleyip bilgilenmesi için. Ama maalesef biz e, bunu en son çekmek zorunda kalıyoruz. Çünkü öncelikle yapmanız gereken, daha önceki videolarda paylaştığımız gibi hayvanınızı iyi beslemeniz gerekiyor ve iyi bakmanız gerekiyor. Hayvanınızın neden öldüğünü merak ediyorsanız onun sorusunu size açıklayalım. Arkadaşlar en temel sebebi beslenme. Yani hem düzgün beslenme hem doğru şekilde beslenme. Hayvanınızın neden öldüğünü merak ediyorsanız, evet biliyoruz, sizden mi kaynaklanıyor ee, yoksa doğal yollarla mı öldü veyahut da kendi kendine mi bir problem çıktı diye bunu araştırıyor olabilirsiniz. İnşallah bu videoyu hayvanınız ölmeden izlersiniz, karşınıza çıkar ve bunun önlemini önceden alır, hayvanınızın ömrünü daha fazla uzatabilirsiniz. Bir papağanın ömrü on beş sene, yirmi sene kadar yaşayabiliyor arkadaşlar. Yeterli sayıda eğer bakım yapıyorsanız hayvanınıza. Arkadaşlar hayvanınız ilaçtan veyahut da sebzeden veyahut da vitaminden en ön önce hayvanınızın direnci yüksek olması gerekiyor. Yani iyi bir beslenme yoluyla bunu sağlamanız gerekiyor. Özellikle yediği yem arkadaşlar çok kaliteli olması gerekiyor. Ee, ve besleyici bir yem olması gerekiyor. Size ilk olarak önerebileceğim hayvanınıza, özellikle sultan papağanınıza bol bol kanarya yemi, yani aspur dediğimiz e, yemden yedirmeniz. Bu yemi yedirirseniz hayvanınız biraz daha güçlü ve kilolu olur arkadaşlar. Öncelikle yemi sağladığınızda, yani insan metabolizması gibi karşılaştırdığımızda insan aç olduğu zaman direnci düşer arkadaşlar. Hayvanlar da öyledir. Öncelikle iyi beslenmesi gerekiyordur. Siz kendinizle karşılaştırdığınızda, yani bir insanla karşılaştırdığınızda hayvanlar da aslında tabiatta aynıdır arkadaşlar. Ee, yani çorbayla, sürekli çorbayla beslenmeyle, örnek veriyorum, sürekli etle, yani proteinle, yumurtayla, bunlarla beslenmek insanın direncini, direncini daha çok arttırır. Benim size tavsiyem, ilaç dahi kullanmadan önce hayvanınızı kesinlikle iyi bir bakıma alın. Yani iyi besleyin arkadaşlar. Kendinize nasıl bakıyorsanız ona da öyle bakmayı çalışın. Genelde insanlar hep şunu söylerler. E işte çok iyi bakıyoruz. Önünden yeme eksik olmuyor. Suyunu sürekli değiştiriyoruz. Arkadaşlar yeme eksik olması değil. Az önceki konuşmamda da söylediğim gibi hayvanınızı çok iyi beslemiyorsunuz. Sadece beslediğinizi sanıyorsunuz. E, yemin içeriği ne, yani nasıl bir yem veriyorsunuz?
Kuş yemi. Yani biz de yemek yiyoruz. İnsan olarak biz de yemek yiyoruz. Size her gün simit yedirsem ne kadar sağlıklı olursunuz. Ama her gün simit yiyorsunuz. Yani örnek. Ya da size her gün ekmek yedirsem her gün ekmek yiyorsunuz arkadaşlar. Yani sonuçta doyuyorsunuz, aç kalmıyorsunuz. Sizi besleyebilen bir şey var ama protein almıyorsunuz. Yani besin değeri yükseltici bir şeyiniz olmuyor. Hayvanlar da böyledir arkadaşlar. E, İmkanınız varsa yeminizi kendinizin karışım olarak alabileceğinizi tedarik edin. Çünkü diğer türlü size bir petshop'un veyahut da bir yem satıcısının verdiği ürünü tedarik ediyorsunuz. Bizim şu an yem satışımız yok arkadaşlar. Bu ilerleyen süreçlerde olacak. Hayvanlar için en ideal, en kaliteli yemin e, sağlanıp sizlere hizmet verebilmek için e, bunu ilerleyen süreçte yapacağız arkadaşlar. Yani bu size ulaşır mı? E, bu videoyu izleyip denk gelir misiniz? Bu da kuşunuzun nasibi ve sizin şansınız diyeyim arkadaşlar. Biz kaliteli hayvan yetiştirme, hayvana daha kaliteli bir hayat sunma e, ve sizde daha iyi vakit geçirmesini sağlayabilmek için bizler bu videoyu çekiyoruz arkadaşlar. E zaten şöyle söyleyeyim, normal aldığınız paket yemlerle bizim gönderdiğimiz yemi karşılaştırdığınızda arada çok çok fark olduğunu göreceksiniz. Şimdi siz bunu anlamıyor olabilirsiniz. Çünkü içerisindeki içerik, yani aktarı, sarıdarı, kızıldarı, siyahdarı gibi düşüneceksiniz ama hayır arkadaşlar, biz bunu daha kaliteli seviyeye çekeceğiz. Yani bunun işte yüzde yetmişi aspur, örnek veriyorum. Yani yüzde onu sarıdarı, yüzde yirmisi işte örnek veriyorum ya da yüzde onu aktarı gibi, işte yüzde beşi perille gibi, yüzde beşi kenevir tohumu gibi, yüzde beşi nijer gibi. Yani bu şekil oranlarda biz papağanlara yem hazırlayacağız arkadaşlar. Bunları yüksek derece almış insanlar kullanıyor arkadaşlar. Yani genelde yarışmalarda kullanıyorlar. Peki benim hayvanım yarışmaya girmeyecek ama bakılması gerekiyor mu? Arkadaşlar sizler nasıl en kaliteli yemeği yemek istiyorsanız o hayvanlara da kesinlikle en kaliteli yemeği yedirmek zorundasınız. Size şöyle örnek vereyim arkadaşlar. Normal aldığınız yem, örnek veriyorum elli liraysa bizim size tavsiye edeceğimiz yem yüz liradır arkadaşlar. İki katı fark vardır ama hayvanınız gerçekten çok kaliteli bir yaşam sürer. Bunu şey olarak düşünmeyin ya işte ben hayvana niye pahalı yem yedireyim? Arkadaşlar pahalılığından değil, kaliteli yem her zaman pahalıdır. İçerik olarak gerçekten lüks bir içerik. Bunları çok ilerleyen süreçlerde size yardımcı olmaya çalışacağız.
E, size şöyle de tavsiye edeyim. E, yani yem konusu aslında çok uzun bir konu. Çünkü beslenme diğer bütün hastalıkları tetikleyen şeydir arkadaşlar. E, Sultan Papağanı kısacasını anlatırsak, yani ölüm sebeplerinden bir tanesi arkadaşlar kesinlikle solunum enfeksiyonudur. Papağanınız solunum enfeksiyonunu kesinlikle çok sağlayacaktır kendine. Yani çok çabuk solunum enfeksiyonuna ölen bir hayvandır. Yani solunum yolu çok problemli bir hayvan. E, yani çok çabuk burun tıkanıklığı, hapşırma, tıskırma bunlara yakalanıp kendini öldürebilen bir hayvandır arkadaşlar. Onun için de size tavsiye edebileceğim, hayvanınızı çok az tozda bırakın ve bol bol duş aldırmaya çalışın. Sultan papağanı ile ilgili özellikle ve ishalden uzak tutun. Sultan papağanı onun haricinde çok çabuk ölen bir hayvan değildir. Ceyrana dahi dayanıklı bir hayvandır. Yani ben eksi beş derecede bilen hayvanın yaşadığını biliyorum. Ama bu direnci yazdan sonbahara geçerken sağladığı için hayvan otomatik olarak bu direnci sağladı arkadaşlar. Bizim size tavsiyem arkadaşlar iyi bir bakım sağlamanız, hayvanınıza iyi bir ortam sağlamanız. Bunun haricinde arkadaşlar hayvanınız neden ölebilir? E, Sultan papağanları kalp krizi dediğimiz, yani e, kalp krizi geçirip bir anda ölebilirler arkadaşlar. Bu da hayvanlarınızın e, çok çabuk stresli olmasına sebeptir. Sultan papağan çok korkak bir hayvandır. Yani ufak bir ürkmede korkabilir. Genelde papağanlar öyledir. Muhabbet kuşları öyle değil. Muhabbet kuşları birden kalp krizi geçirmezler. Geçirdikleri olur ama sultan papağanı kadar değil. Yani çok sesten, ani işte korku, ani işte bir patlama, ani bir şeyden hayvanlarınız etkilenebilir. Yani depremden dahi etkilendiği oluyor arkadaşlar. Yani bunu bilgisini vereyim size. Bunun haricinde başka hayvanınızın ölebileceği şeyler. Örnek veriyorum, bir yerden bir yere götürdünüz. Direkt ölebiliyor arkadaşlar. Ee, eğer üreticiyseniz, hayvanınızı satıyorsanız benim size nacizane tavsiyem kesinlikle e, yavrulu vermeyin. Arkadaşlar yavrulu verdiğiniz kuşların çoğu ölüyor. Bilginiz olsun. Bunun vebali size arkadaşlar. Siz para kazanacağım diye hayvanın e, ölümüne sebep olabilirsiniz. Bunu yapmayın arkadaşlar. Yani bu alanda, satan da problemli. Örnek benim bir arkadaşım vardı. İki tane yavrulu bir kuş aldı. İyi de para verdi. E, iki yavrusu öldü. Getirdikten iki gün sonra. E, üçüncü gün sonra anne baba da öldü. Ve sapasağlam öldü arkadaşlar. Hiçbir şey yoktu. Hatta bizim bir tane videomuzun kapak resmi odur arkadaşlar. Yani oradan bakabilirsiniz. Oradan inceleyebilirsiniz. E, yani burada anlatacağımız şey size arkadaşlar, hayvanın ömrü sizin e, gayretinizle uzar. E, ölümü gene kesinlikle ve kesinlikle sizden kaynaklanır. Bunu açık ve net söyleyeyim arkadaşlar. Buna dikkat edin. E, sizin bilerek yaptığınız bir hata değil de bilmeyerek yaptığınız bir hatadır. E, yani süreciniz çok kolay. İyi beslenme, hayvanınızı tozdan uzak tutma, Ve hayvanınızı e, ani streslerden uzak tutmayı yaptığınız zaman hayvanınız zaten günlük e, rutin yaşamına devam edip e, sizle birlikte vakit geçirecektir. Hele de size alışık bir hayvansa, eğer sizle oynayan bir hayvansa ölmesini istemezsiniz. O yüzden istediğiniz kadar e, hayvanınıza vakit geçirmeniz için iyi bakmanız gerekebilir arkadaşlar. E, bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Her zaman olduğu gibi videomuzun başında ve sonunda kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, yorum atmayı unutmayalım. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.